1633 Roma. Engizisyon Mahkemesi Galileo'yu yargılamaktadır. Milattan önce 310'da Sisamlı Aristarkus'tan beri aksini söyleyenlere inat, yüzyıllar boyunca dünyanın evrenin merkezinde olduğuna inanılmış ve kilise bu tezin en ateşli savunucusu olmuştur. Ancak 1543'te Kopernik'in De Revolutionibus adlı eserinde dünyanın günde bir kendi ekseninde, yılda bir de güneşin etrafında döndüğünü yazmasıyla ortalık karışır. Kopernik'in ölmeden hemen önce yayınlamaya cesaret ettiği kitabı 1616'da yasaklanır. Galileo geliştirdiği teleskoplarla astronomik keşiflere imza atar ve Kopernik'in görüşünü destekler. Papa'nın yasaklamasıyla bir süre güneş merkezcilikten hiç bahsetmez. Çalışmalarını yazmaya devam eder, bir kitapta toparlar ve 1632'de kitabı basılır. Büyük yankı uyandırır. İşte bu yüzden mahkemededir. Ve ne mi olur? Galileo Galilei 21 Haziran 1633'te Engizisyon Mahkemesi'nin zorlamasıyla dünyanın döndüğünü inkar etmek zorunda kalır ve ölene kadar ev hapsine mahkum edilir. 21 Haziran 2020'de yaz gün dönümünden, güneş tutulmasından, döngülerin bitişinden, kova çağından, Maya takviminden bahsediyoruz. Gerçek dediklerimiz, doğru kabul ettiklerimiz biz büyüdükçe, bilgimiz, farkındalığımız geliştikçe değişir. Üstü kapatılan, saklanan bilgilerse er ya da geç ortaya çıkar. Galileo hayatını ev hapsinde tamamlarken fikirlerinin peşinden gider ve en başarılı çalışmalarını ortaya koyar. Bu çalışmalarla yüzyıllar sonra modern fiziğin babası unvanını alır. Bir rivayete göre mahkeme salonunda dünya dönmüyor demek zorunda kaldıktan sonra ama yine de dönüyor demiştir. Dayatılan gerçekleri, doğruları sorgulayın ve bilge iç sesinizin ışığında kendi gerçekliğinizin peşine yola çıkın.